Maymunlar ülkesine hoş geldiniz. Bu videonun içerisinde herhangi bir şekilde herhangi bir ülkeden ya da herhangi bir ülkenin şartlarından asla bahsedilmemiştir ya da gönderi yapılmıyordur. Olsa olsa en fazla Arjantin'den rahatsızız. Ta sizi Osmanlı dönemine götüreceğim. Video biraz bir parça uzun olabilir ama maymunlar üzerine çok geniş araştırmalardan bahsedeceğiz. Bazı deneylerden bahsedeceğiz. İlk önce Osmanlı'ya gidiyoruz. Hani Karayip Korsanları'nda Barbaros Hayrettin'in sırtında, ki bu arada Karayip Korsanları'nda Barbarossa denilen kişi Barbaros Hayrettin Paşa'dır. Her ne kadar çirkin tanımlansa da. Onun omuzunda bir tane maymun var ya, işte o maymun Osmanlı'da gerçekten varmış. Biliyorsunuz ki Barbaros Hayrettin daha önceden bir korsan ve Osmanlı donanmasına katılıp Kaptanı Derya olarak Osmanlı donanmasının başına geçiyor. Ama Osmanlı dönemindeki ve bütün korsanlarda, sadece Osmanlı donanması değil, bütün korsanlar maymunları kullanıyor. Bu maymunlar bildiğin hani maaşlı besleniyor <laughs> falan, maaşını alıyor, tatil günleri var. Bu maymunlar en yüksek direğin tepesine çıkıp gözleri çok çok keskin oldukları için ve yorulmadıkları için insanlar gibi yüksekte. Normalde biliyorsunuz maymunlar yukarı tırmanmayı seven hayvanlar. Bir, eğer gemi ya da kara görürlerse bağırıyorlarmış. İşte bu yüzden de gözcüler maymunlardan oluşuyormuş. Bazı gemilerde üç tane birden varmış hatta. İkinci Beyazıt döneminde bunlar bu gemilere zimmetleniyor. Yani bildiğiniz her geminin maymunu ayrı ayrı ve kıdemleri var. Tabii ki yaşlandıktan sonra işte diyelim ki otuz yılı yaşıyor. Artık son beş yılında bir şekilde kenara ayrılıyor. Lakin bazıları o kadar şanslı değil. Bu donanmadan, ordudan <laughs> mezun olanlar, emekli olanlar, bazıları sarayda insan kıyafetleri giydirip haremde işte kadınları eğlendiriyor. Galata'da pazar kuruluyormuş. Bugünkü Galata dediğimiz yerde. Galata'da pazar kurulup bu maymunlar belli fiyatlarla satılıyor doğal olarak. bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar da bu maymun oynatıcıları sokaklarda İstanbul'da ve Anadolu'da geziyorlar. Hatta ben hatırlıyorum çocukluğumda bin dokuz yüz seksen seksen beşlere kadar İstanbul sokaklarında ayı da oynatılıyordu ama konumuz maymunlar. Yavuz döneminde bu Afrika'dan getirilen, Afrika'nın keşfiyle birlikte bu getirilen maymunlar işte Galata'da falan satılırken zenginler de bir süre sonra seviyor bu maymunları. Evlerinde besliyorlar, oynuyorlar. Lakin maymunların Osmanlı'daki hikayesi çok keyifli bitmiyor. üçüncü Murat döneminde Molla Abdülkerim Efendi diye üçüncü Murat'ın sevdiği bir yani din adamı diyeceğim de işte bu dönemin yobazları gibi patates. Ee, bu baya böyle din üzerinden Osmanlı'ya fitne saçan birisi. Bir gün bir cuma namazında aklına esiyor, böyle bir şey uyduruyor. Diyor ki kadınlar diyor maymunları diyor cinsel amaçla kullanıyorlar. Ve cemaati gaza getiriyor. Ve maalesef işte o gün İstanbul'da tarihçiler öyle <laughs> yazmış. İstanbul'da dalında maymun asılmayan ağaç kalmamış. Yani İstanbul'daki maymunları ilk önce Galata'yı basmışlar. Galata'da maymun satanlardan almışlar ve evlerdekileri alıp E, ağaçlarda sallandırmışlar. Biraz iyi, iri olanlar için ayrıca idam sehpası kurulmuş. Ve işte bu dönemde Osmanlı'nın maalesef e, maymunlara bakışı biraz değişmiş. Bizde böyleyken Stalin biraz daha farklı yanaşmış Rusya'da. Tabii ki Rusya demeyeyim, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği o dönem. Stalin maymunların orduda kullanabileceğini düşünmüş. Hatta canavar bir ordu yaratabileceğini düşünmüş. Tarihte böyle Hitler gibi, Stalin gibi bazı saçma fikirler üreten insanlar çıkıyor. Ve İlya İlyanov diye birine bu maymunlardan nasıl ordu üretebiliriz diye sana geniş bütçeli bir proje açıyorum demiş. Batı Afrika'dan şempanzeler ve goriller getirmiş. Ebatlarına göre sınıflandırmış ve Gürcistan'da maymunların eğitimi üzerine bir askeri kamp oluşturmuş. Aslında laboratuvar diyelim. Üstelik de e, genler üzerinde oynamaya çalışıyor. üç tane dişi şempanzeyi insan spermiyle, hem de zaten Afrikalılar daha iyi olur diye Afrikalı e, erkeklerin spermleriyle döllüyor. Deneyler başarısız oluyor ve Stalin de cezalandırıyor. Burada hep klasik soru geliyor aklımıza. Her e, şeyde, sosyal medya tartışmasında görürsünüz. Maymundan geliyorsak maymunlar niye insan olmuyor? Bence çok yanlış bir düşünce, çünkü günümüzde de halen insan olmaya çalışan maymunlar görebiliyoruz. Ve o maymunlar çoğu toplumda aramızda dolaşıyor. Maymunlar üzerine deney sadece bu kadar değil. Harry Harlow isimli bir şahıs, bilim insanı sözde ya da gerçekten bilmiyoruz. Bir e, maymunlar üzerine bir deney yapıyor. Yeni doğan, daha annesinden yeni doğan maymunları hemen çıkartıp bir odaya koyuyor. Kafes gibi bir yere koyuyor. Burada iki tane sahte anne var. Bir tanesi tellerden yapılmış maymun. Bir tanesi de tellerden yapılmış ama dışına kumaş ve yumuşak örtü giydirilmiş. Maymunlar doğal olarak küçük yeni doğmuş maymunlar gidip bu yumuşak olana yerleşiyorlar ve ona sarılıyorlar. Anne sanıyorlar onu. Diğer tel olana ise hiç kimse gitmiyor. Kafese belli bir süre sonra biberon koyuyorlar, içerisinde süt olan. Biberonu ilk önce tel olana koyuyorlar. Kimse gidip tel olan anneden biberonu almıyor. Gidip e, kumaş olana koydukları zaman gidip ondan alıp içiyorlar biberonu. Meme düzeneği gibi. Sonra tekrar tele koyuyorlar ve maymunlar hiçbir şekilde o telden olan biberona gitmiyorlar. Bazıları açlıktan ölene kadar gitmiyorlar. Yani siz eğer ki maymunlara beslenebilecekleri şeyi verirseniz o tarafta gerçekten beslenme ortamı olsa bile açlıktan ölene kadar bir kere alıştığı kapıdan ayrılmıyor. Burada tabii üç maymun oynamayı bilmek lazım. Peki üç maymun hikayesi nereden çıkmış? Aslında bu klasik hep her yerde gösterdiğimiz video kapaklarında bile kullandığımız üç maymunun hikayesi ta on yedinci yüzyıla gidiyor. Japonya'nın Nikko şehrindeki tapınağının kapısında bu bir oymaymış. Şu an ekranda gördüğünüz maymunların asıl anlamıysa Mizaru, Kikazaru, Iwazaru. Mizaru kötüye bakma, Kikazaru kötüyü dinleme, Iwazaru ise kötüyü söyleme.
Tabii ki üç maymun oynamak sonra bizde çok daha farklı bir yere geliyor. Yani Türk toplumunun, Türk e, konuşma sisteminde üç maymun oynamak işte karışma, elleme, bırak o orada istediğini yapsın, o orada versin onu ona, bırak o onu götürsün, hiç sorun değil. Yani özellikle Ankara'da falan üç maymun oynama bayağı bir yerleşmiş durumda. Bir de maymun açgözlüğü var. Yani maymun açgözlüğü böyle gördüm o an kilitleniyorsun ve başka bir şey düşünemiyorsun, salaklaşıyorsun. Ama insanlar ve e, maymunlar üzerine bir deney yapılıyor bir üniversitede. E, bir cam tüp yapıyorlar, uzun bir tüp. Bu tüpün içine de bir tane fıstık atıyorlar ve odaya giren insanlardan şunu istiyorlar. Diyorlar ki ya bu tüpten bu fıstığı nasıl çıkartabilirsin? Masanın üzerinde su var, işte e, tabak var, çeşitli araçlar var, bir sürahi su falan var. İnsanlar bir şekilde masayı devirmeye çalışıyor ki yasak. Kurallar anlatılıyor ama insanlar yalnız başına bırakılınca bunları yapmaya çalışıyor. Tüpü emmeye çalışıyor. Tüpün dibinde olduğu için fıstık. Bir şekilde kırmaya çalışıyorlar ki yasak. İnsanlar tek başına bıraktığınız zaman bütün yasak olanları deneyip sonuca ulaşmaya çalışıyor. Ve maymunlar, <laughs> dört maymun da aynı şeyi yapıyor. Çünkü araç kullanmayı biliyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Sürahideki suyu alıp tüpe dolduruyorlar. Fıstık yukarı çıkıyor, fıstığı alıyorlar. Zeka kullanılmadıkça köreliyor. Hayvanlar dünyasında çıplak oldukları için ve kapitalizm onları basit araçlarla tembelleştirmediği için çubuk bulsa çubuk sokacak, su koyduğunda fıstığın çıktığını bildiği için su koyuyor. Ama insanlar bunu düşünemiyor. Cevap gözünün önündeyken bile göremiyor. Çünkü siz insanları bir fıstıkla körleştirebiliyorsunuz ve zekasını kullanmasını engelleyebiliyorsunuz. Şimdi gelelim başka bir deneye. Yine bir üniversite, Yale Üniversitesi, Kate Chain isimli bir bilim insanı maymunların üzerinde bir deney yapmak istiyor ve maymunlara para kullanmayı öğretmek istiyor. Kapuçin maymunlarına. Para dediğim şey paraya benzer bir şey veriyor ve hepsi aynı e, kağıt parçasını diyelim ki kullanıyorlar. Ve bu parayı geri getirdiği zaman onlara fıstık, işte üzüm, muz vesaire veriyor. Sonra bu parayı onların ekosisteminde kullanılması için bırakıyor. Yani deney başında bir tane veriyor, bir tane geri getiriyorsa ondan sonra ortaya bırakıyor. Her maymuna belli bir miktar veriyor. Ve maymunlar para kullanmaya başlıyor. İlk yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Kendi aralarında ticareti öğrenmek. O kadar ki ilk tasarrufu öğreniyorlar. Tasarruf dediğimiz şey şu. Diyelim ki parayla jelibon alıyor ve jelibonu çok seviyor ya, artık faydalı olan üzümlerden daha az yiyor ki parası artsın, jelibon alsın. Sonra hırsızlığı öğreniyorlar. Bir diğer maymun uyurken diğer maymunun parasını çalıyor. Sonra fuhuşu öğreniyorlar. Para karşılığı seks yapan maymunlar çıkıyor. Sonra en sonsa dolandırmayı öğreniyorlar. Birbirlerini kandırıp işte diyelim ki bozuk fıstık, bozuk bilmem ne, yediği kabuk boş kabuğu verip diğerinin parasını çalıyor. Eğer ki bir toplumda bunu dengeleyen bir sistem olmazsa maalesef toplumun bir kesimi ya o oluyor ya o oluyor. Benim hoşuma gidense Duruma baş <laughs> kaldırabilen bazı isyankar maymunlar. Bir tane şempanzeyi tanıştıracağım size. Bu şempanze drone ile izlendiğini fark edince sıkılıyor ve ağacın tepesine çıkıyor. Eline de bir zoppa alıyor, <laughs> bir sopa alıyor ve drone'a indirip aşağıya ben gözetlenmek istemiyorum, sistem beni gözetlemesin diyor. Bir başka isyankar maymunsa Çin'deki galiba ismi Shenzhou diye okunması lazım. Bu hayvanat bahçesinde cam kafeste duran bir kapuçin maymunu. Tüm diğer maymunlar halini kabullenmişken bu maymun kendine verilen cevizleri falan taşla kırarak yemeye başlıyor. Diğerleri ise ısırarak yemeye çalışıyor. Bir şekilde bir yere fırlatıyor ama taşla vurup kırıyor. Sonra maymun taşla yemeğini hak edebildiğini görünce ha diyor ve kendini içeride tutan camı kırıyor. Ve insanlar şok oluyor. Daha önce hiçbir maymun camı kırarak çıkmaya çalışmıyor çünkü. Bu da benim aklıma sekizinci maymun denilen deneyi getiriyor. sekizinci maymun deneyi şöyle bir şey. İlk önce yedi tane maymunu alıyorlar. Bu eski bin dokuz yüz kırkların yanılmıyorsam Amerika'da yapılan bir deney. yedi tane maymun alıyor ve bir kafese koyuyorlar. Bu yedi maymunun e, kafeste bulunduğu kafesin en üstüne çok yukarıya da direkt zıplayarak ulaşamayacakları bir yere ise muz asıyorlar. Ve oraya araya da sadece bir tane merdiven koyuyorlar. Tam ortada. Bu merdivene eğer ki maymun tırmanırsa ortadaki bir fiskiye sistemi buz gibi su sıkıyor. Ve maymun üşüdüğü için aşağıya atlıyor. Hepsi ıslanıyor zaten. Daha sonra yedi maymun da eğer ki merdivene çıkıp muzu almak isterlerse buz gibi suyla ıslanacaklarını öğrendikleri için hiçbiri çıkmıyorlar. Sonra maymundan yedi nolu ya da maymunlardan bir tanesini çıkartıp sekizinci maymun koyuyorlar. Aslında yine yedi maymun var ama bir tanesi yeni geliyor. Yeni gelen maymun doğal olarak ıslanma olayını bilmediği için merdivene yöneliyor. Muzu görüyor. Kimse niye, <laughs> herkes niye böyle duruyor ki diyor. Kimse de soğuk suyu açmıyor. yedinci ya sekizinci aslında yeni gelen maymun merdivene çıktığı anda diğer eskiden içeride olan maymunlar onu aşağıya çekiyorlar bağıra çağıra. Maymun bir kere daha çıkmaya çalışıyor. Bu sefer saldırıyorlar, zarar veriyorlar. Ki daha önce bunu yengeç mantalitesi videosunda anlatmıştım yengeçler üzerinden. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kafesteki maymunları tek tek değiştirmeye başlıyorlar. Ve işin ilginci daha sonrasında su hiç açılmamasına rağmen bütün maymunlar değiştiğinde bile artık merdivene çıkıp da o muzu almaması gerektiğini hepsi öğreniyor. Sürü psikolojisi şeklinde. Dolayısıyla eğer ki maymunlardan bir grubunu terbiye ederseniz, korkmayı öğretirseniz yeni gelen maymunlar ne olduğunu bile bilmeden itaat etmeyi öğrenirler. İşte maymunlar böyle eğitiliyor. Maymunlardan öğrendiğimiz nedir? İstediğiniz kadar üç maymun oynayın. Bir tane maymun diğer maymunları uyandırmaya yetiyor. Ve eğer siz ilk X'leri yeterince cezalandırırsanız sonra yeni gelen Y'ler, Z'ler de maymunlara itaat etmek zorunda kalıyorlar. Finalde Maymunlar Cehennemi filminden bahsetmeden olmaz. Ki ben orijinalini izliyorum. Çok güzel mesajlar vardır. Ama sonradan çıkan Maymunlar Cehennemi'nde de ki maymun demiyoruz, ape diyoruz onlara. Ape ile maymun arasında bir fark var. Kuyrukları yoktur. İnsana yakın bir türdür. Dolayısıyla Umarım gerçekten dünya ve çeşitli ülkeler maymunlar ülkesine dönüşmez. Çünkü maymunlar hak ettiği gibi yönetilmiyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.